Ulan sorduk Hüseyin dayı kim vurdu, kim vurmadı dediler. Voyvoda Hasan'ın uşakları vurdu. Gondolosu Voyvoda Hasan'ın uşakları vurdu. Da dedik, ya, Celal'e dedim ya haydi gidelim bak dedik. Öyle ya. Kızları da ağlay kapının önünde. O ağlamaya dayanamadık. Aldık elimize masaları gittik. Gitti ki Koçalar'ın ama o Voyvoda Hasan'ın Rahman var. Rahman'a değil gitti. Sizden delikanlısı çıkar. Başınız belaya kalır. Gidin. Gidin gidin dedi onlara. Bu da baktım ki bizim Seyfettin korukçuydu o zaman. Soğanlı'da. Soğanlı tarafında ya. O kalabalığı görünce tabi demiş acaba ha o tarlanın başında kalabalık var. Gideyim bakayım ne diyor neyin nesi. Bir de baktım ki kırmızı kobal elinde geldi. Dedi vay Kemal dedi ne oldu dedi. Bu kalabalık nedir? Dedi ki ya Hüseyin dayı dedi bu Voyvodun uşakları burada aşağıda yatıyor tarlada. Öyle mi öyle? Aman o bir de baktım o Rahman dedi be kabadayı delikanlı bu bizim rahmetli Seyfettin. Ha böyle yakasından tuttum. Nasıl o kırmızı kobaldan vurdu. İndi vurdu altını. Öbürleri kaçtı.
Dedem mi? Dedem mi vuruyor ona?
He. Ha böyle yakasından tuttu. Anı bir kobalda yatıyor böyle. Dağ gibi adam. Balıklı bir adam. İndi vurdu altını. Öbürleri kaçtı. Neyse. Koçaların Kemal tuttu onu. Bizim Seyfettin dedi. Bırak beni ulan. Bunların amına koyacağım.
<laughs>
<laughs> Neyse. Adamı burada tek burada niye vuruyorlar falan dedi. Aga o bir tanesi kaçmadı. Bir daha kaçtı da. O kaçana da bir kobal vurdu. O da indi vurdu altını.
Valla.
E kardeşim dedi ben size demedim mi gidin sizden erkeğe çıkar. Anlar mısın? Neyse Kemal bizim Seyfettin rahmetli. Delikanlı adamıydı. Ne desem onu bilmiyorum. Ama adamını tanırdı.
Dedem mi?
Herif idi adam. Laf falan yok. Erkek herif. Kendi adamını da başkasına ezdirmez.
Onu herkes öyle değil.
Anladın mı? Sen onun akrabasısın, seni birisi vursa gider amına koyar. Eğer öyle vurdu da herifi ki. Vallahi hastalık hasta ederdi. <clears throat> Ya öyle bir adam ama kendi adamı için canını verirdi adam. Şimdi Allah için Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah.